Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bir an böyle temizlik yaptığım insan mutlu oluyor gerçekten ciddi anlamda. Şimdi balkonumdayım canlar. Balkonun şu köşesini sildim. Şimdi şurayı siliyorum ama yükseldikçe valla bilmiyorum. Erkek çocuklarında hiç ben böyle zorlanmamıştım o kadar. Bunda da zorlanmıyorum elhamdülillah ama ara sıra böyle bir zorluyor. Bir bayağı bir kasılıyor. Şimdi uzanırken falan şuralarıma sancı giriyor. Onun için pek yormadan kendimi. Şöyle kaba pisliğini alıyorum canlar. Sonra içeriden sileceğim. Yatak odasını düzelteceğim. Çarşaflarımı değiştireceğim. Ali'nin çarşaflarını da değiştirmiyorum. Şu camı sileceğim. Yarın da diğer camı silerim. Bir de çocuk odasını halledeyim. Ankara'ya mı gitsem, <laughs> köye mi gitsem bilmiyorum. Ankara'ya gideyim diyorum. Orada biraz Gülcan falan takılırım. Belki Gülay Mülay da gelirse bilmiyorum ama. Ondan sonra oradan da Ankara'ya. Ay Ankara'dan da Çorum'a. Belki babama diyorum gelsin alsın. Yol parası verene kadar. Olmadı diyorum, benzin parası koyarım. Yok diyor babam. Bakalım. Anne böyle şey mi olur diyor. Bakalım bir.
11 saat yani hiç gözüm çekmiyor biliyorsunuz Çorum'la İstanbul arası bazen 12 saat bile sürüyor ve bu hamilemde ilk defa ellerim ayaklarım bu kadar şişiyor arkadaşlar. Ya da tuzlu da yiyorum açık konuşmak gerekirse. Ondan mı ya da çok yürüdüydüm geçen, ondan mı kaynaklı bilmiyorum. Şunun linkini paylaşmıştım. Happy Center'da satılıyor arkadaşlar. Happy Center telli bez diye aratırsanız çıkıyor. Birkaç arkadaşımla paylaştım. Bu da böyle sulu. Çok sulu temizlik yapmayı sevmiyorum. Yıkamada tabii köpüklü foşur foşur temizlik yapmasını seviyorum. Ama böyle camlarda falan aşağı komşuya akacak, pislenecek şekilde yapmayı sevmiyorum. Şu çiçeğim de çok güzel oldu. Köye ya da Ankara'ya giderken onu balkona alırım. Burada güneşin altında yanmasın. Gerçi benim sonradan buraya güneş vuruyor. Şimdi şu balkonu da yıkayayım. Benim çocuklar şey yapmıştı. Leğene su doldurup burada oynuyorlardı. Şöyle sizi bu tarafa koydum. Şu an böyle oldu mu çok değişik duruyor. Aslında var ya kendim yapmak istediğim o kadar şey var ki. Mesela şuraları şöyle bir sıva çekip boyamak. Ondan sonra süs yapmak, bir şey yapmak. Şurayı şöyle kapatmak arkadaşlar. Sonra o balkona küçük bir masa, böyle dekor, raf. İşte. Şimdi yıkılacak evi niye şey yapayım diyorum. Ne zaman yıkacak bakalım. Ben şimdi şurayı bir sileyim, alayım şöyle. Balkonumu sonrasında yıkayayım. Suyu da bayağı doldurmuşum. Kovam büyük. Fazla da uğraşmayın bu yüksek. Zaten şurayı daha demin silmiştim. Yıkayayım. Salonu süpüreyim mutfakta. Bir küçük bulaşığım var sabahtan. Sonra yatak odasıyla çocuk odasına geçeyim.
Ay bismillah. Ay. Eğilirken biraz zorlanıyorum canlar. Burası tamam. Şimdi balkonu. Camlar tamam canlar. Şu terliği şöyle çıkartayım. Şimdi şöyle suyla. Kayıp düşmeyeyim de. Terlik giymedim çünkü.
Aslında bir ara çocukların Ali ile Kaan'ın yatağını makinayla yıkayayım diyorum da büyük ihtimal onu yarın yapayım ben. Hava sabah saati yıkayayım erken. Daha sonra çektiririm makineye. Mis gibi olur. Ay şu saksıda mı? Of anam. Ana karpuz çekirdeği mi ne dikmiştik toprakla? Karpuz çekirdeğimiz çıkmış büyük ihtimal o arkadaşlar. Bir de şey kayısıyla erik dikmiştik saksıya da. Çıkarsa bu çiçeği de daha büyük bir saksıya dikmek gerek aslında. Kökleri gözüküyor. Bunu şöyle küçücük de aldığımda anneler gününde Kezban anneme almıştım. Ondan sonra her gelen giden bunu annemden istiyordu. Getirdim anne dedim alayım ben. Bu arada şuraları böcekleşmiş mi? Bir şey olmuş. Ha, böcekleşmiş. Birkaç dal yaprağı canlar. Dal yaprakları şöyle. Bu da yok. Böcekleşme de değil. Su gelmiş, bir şey olmuş gibi. Çocuklar deterjanlı şey falan sıçrattılarsa ondan kaynaklı da olabilir. Suyla şey yapmışlardı balkonda. Üst katlarda çünkü yok. Alt katlarda olmuş.
Benim güzel çiçeğim. Ay. Şimdi bir de bir temiz su getireyim. Şöyle camı sildiğim su ama bir kirli toprağa gitsin dedim. Bir de çok az getireyim canlar su. Dökeyim mis gibi. Şunu ayağımı kurulayım, düşmeyeyim. Evet canlar, şöyle tertemiz oldu. Yaptım vallahi. İşte şura yapılıyor. Şura yapılır kapanırsa bura bayağı gölge olacak. Güneşimi kesecek ama yasak. Tarihi eser olduğu için yapılmaması gerekiyor. Ünlü bir tiyatrocu aldığı için ne yazık ki herhalde izin verildi mi verilmedi mi bilmiyorum. Böyle mis gibi oldu. Sandalye şuradaydı. Neyse kötü çirkin gözüküyor dedim. En iyisi oraya koyayım dedim. Aslında şuraya şöyle açılır kapanır bir masa yapacağım. Arada oturacaksın. Çay kahveni içeceksin. Güzel olur. Ben burayı kapatayım. Ellerime sağlık. Canlar şimdi burayı yapacağım. Daha güneş alma saati değil. Valla şu perdeyi canlar şey yapacağım ya. Biraz örteceğim alttan. Perdeciye terziye götürüp diktireceğim. Çok yerlerde sünüyor, yerlere değiyor. Çocuklar basacak, koparacak, yırtacak diye. Onun için şimdi arada sırada zaten şu içten siliyorum camımı da. Şuraları falan. Şimdi buraları yapacağım. Buraları bir şöyle hemen alayım canlar. Sonra salonu mutfağı süpüreyim. Bulaşıklarımı halledeyim. Önemli olan salonu mutfak. Yatak odasıyla çocuk odasını akşam giriyorum yapıyorum. O da oluyor. Çünkü misafir gelirse salon önemli. Zaten gelen gidenimiz yok. Aslında bir arada şuralara tül alayım. Bu da şuraya takıldı, yırtıldı. Çektim çektim gelmedi. İki sefer arkadaşlar. Şu perdenin şu köşeye takıldı. Çıkartamadım. Aslında store böyle alacaksın. En güzel. Burayı yapayım. Canlar çok şükür temizlik işlerim bitti ama dağınıklığı daha toplayamadım. Onları yorulmadan böyle yapmam gerekiyor. Döküntüleri <laughs> dağıtmam gerekiyor.
Şimdi mutfağıma girdim. Ertuğrul kurstan gelir arkadaşlar. 1'den 5'e kadar konuşma dersi. Eğlence, yemek, şey falan öğreniyor. Kur'an. Şimdi böyle patatesimi, soğanımı koydum. Yağda kavuracağım bir güzel. Mercimek çorbası yapacağım. Havucum eksik. Şuraya da mercimeğimi yıkadım. Bir tane de ilikli kemik suyu koyarım. Oh mis. Canlarım şu şekil koydum. Pişiyor. Şöyle Kezban anneme vermiş olduğu et var. Et kavuracağım çocuklara. 2 poşet mi neydi? Şimdi galiba bir tanesini kavuracağım. Bakalım çocuklar yesin. Birazcık da patates yemeği mi yapsam bilmiyorum. Şurada ıspanak yemeğim vardı. Bitti. Bunu yıkayayım, eti buna koyayım. Güzelce kısık ateşte pişsin. Yo, ona koymama gerek yok ya. Şimdi mercimeğimi yapayım. Bulaşık deterjanım yok. Çamaşır suyum yok. Cifim yok. Yumuşatıcı falan alınacak biliyor musunuz? İlk defa yani özlemin yok. Bu arada 3. posta çamaşırım yıkanıyor arkadaşlar. Ali babaannesinde. Kaan da toprağın arkadaşıyla beraber dışarıda. Şöyle kendi yapmış olduğum kemik suyu et kemik suyuna bunu koyacağım. Çorbama bir adet. Rabbim şifa versin. Şifa deposu gerçekten. Bir ara yine kemik çıkartayım da 3 paket mi ne var ya da 2 paket. Onu haşlayayım, bir de böyle kelle paça çorbası gibi bol sarımsaklı yoğurtlu çorba yapayım kendime de. Tekrar böyle bardaklara dondurup koyayım. Sizlerle yaparız. Bu arada ne tatlı yapıyorum ne doğru düzgün yemek. Bu sıra hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ama böyle güzel tarifler gelecek size. Artık yani güzel içerikler çekmem gerekiyor. Temizlikti şeydi. Temizlik gerçekten istiyorum. Tam temizlik yapıyordum. İlaçlama geldi apartmanın. İşte tuvaleti, banyoyu falan ilaçladılar. Apartman, bahçe falan arkadaşlar. Şimdi o esnada toplantı yapıyordu tabii. İşte bazen yarım kalıyor. Şimdi ben buna salçasını, mercimeğini koyup mercimeği de kavurayım, pişsin. Ben mercimeği de koydum. Mercimeğin rengi biraz böyle turuncudan sarıya çalınca arkadaşlar salçasını, nane atmak isterseniz nane atabilirsiniz. Karabiber, pul biber ya da yerken damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Salçasını koyduktan sonra kettle'da su kaynatıyorum. Onu koyacağım. Birazdan da Ertuğrul'um gelir paşam. Canlar şu da iç kuyruk yağı, eti daha bir lezzetli yapıyor. Bu olmayınca fazla lezzetli olmuyor. Şimdi ilk önce bunu kavuracağım. Sonra etimi koyacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra da tuz atacağım. Evet şöyle ilikli kemiğimi de attım. Bakın yağ erimeye başladı. İşte bu yağ da çok lezzetli oluyor canlar. Aziz Allah arkadaşlar, ezan okunuyor. Şimdi buna biraz da nane koyacağım. Blender'dan geçireceğim. Bunu daha büyük bir tencereye aldım. Gördüğünüz üzere bakın şu yağ işte bunda lezzet. Şimdi bunu kısık ateşte pişireceğim. En son tuz atacağım.
Canı çeken olursa hakkını helal etsin. Acaba bir de patates yemeği mi yapsam diyorum yanına da. Benimkilerin yiyeceğini sanmıyorum. Eşim de ben yerim. Yesek yesek. Bulaşıklarım var. Onları halledeyim. Toprak geldi Ali ile bisiklet sürmeye çıktılar direkt. Canlar şöyle baharatlıklarımı çıkarttım. Şimdi buna toz kırmızı biber koyacağım. Toz kırmızı biberim kalmamıştı. Nane hangisinde yazıyor bilmiyorum ama şu kimyonu koyacağım. Şu naneyi de şunu boşaltayım. Sonra kaldırayım. Çorbaya biraz baharat attım. Canlar şöyle makinem bitti. Şimdi dışarıdakileri toplayıp katlayacağım. Bunları asacağım. Şöyle mercimek çorbam pişti arkadaşlar. Telefonda konuştuğum için köpüğünü alamadım. Sonra alacağım. Blender'dan da geçirdim. Şuraya da ay yandım. Şöyle etim pişiyor. O böyle kısık ateşte güzelce pişsin. Sonra tuzunu ekleyeceğim. Çocuklarıma afiyet olsun. Canlar çamaşırlarımı topladım. Çamaşırları astım, katlanacak. Bu da böyle biraz kızarsın. Tamam, tuzunu şimdi ekledim. Arka planda bulaşıklarım var. Onları halledeceğim. Sonra da bir soğuk kahve içerim. Buzlu, mis gibi. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bugünlük benden bu kadar canlar. Şöyle çorapları asmadım mandal kalmadığı için. Onlar orada kuruyor. Klima da açık ya. Bunlar çocukların. Birkaç tane benim var renkli. Yıkadım, kurudular. Kurumayan birkaç şey daha vardı. Onları da hallettim canlar. Şöyle beyazlarımı astım. Kurusunlar. Neyse bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bu yakışıklının size söyleyecekleri varmış. Abone olmayı unutmayın diyor, değil mi? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızı paylaşmayı unutmayın. Bazı günler Happy var arkadaşlar. Happy'den beğeniden sonra yorumların köşesinde çıkıyor. Happy'den de puan verirseniz sevinirim. Ücretsiz var, ücretli var. Hangisini isterseniz. Böyle bugün yoruldum valla. Hoşça kalın. Hoşça kalın de. Birden beşe kadar kursaydı tabii. Keyfi yok, yorgun.